Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sefer abim yok, ben çekeceğim bir tek. Şimdi kardeşimle beraber YouTube'dan bir şeye bakacaktık. Şimdi klavyeyi alıyorum, kardeşimin yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi abim yok, gidiyor. Şimdi biz kardeşimin yanına bilgisayarla götüreceğiz. Hadi bilgisayarla oynuyor da. Bekleyelim şimdi. Bekle aşkım. Dürbünle ne yapacağım?
Ne?
Dürbünle yukarıya mı bakacağım? Evet, bak bakalım dürbünle yukarıya. Bırak şimdi yere. Tamam yere. <gasps> Babam gelecek şimdi, kızacak. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Dürbünü kırdı. Babam onu kızacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben klavye, bilgisayarı, laptopu yani şeye götüreceğim. Odaya, orada görüşürüz. Sen klavyeyle oyna, tamam mı Aslı'cığım?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar yerine koymaya gidiyoruz. <clears throat> İnşallah abimin bilgisayar kızmaz inşallah. Şimdi koyalım bunu. Bakalım ne yapacak. Bir şey oynayacaktık onu.
Eyvah!
Ne yaptın sen? Arkadaşlar, klavyeyi kırmış Aslı.
<laughs> Bu da var mı? Bunu da duydum. Hadi bunu yapalım. Artık da bu yatırdım da abim görmesi için abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Yoksa abisi gelip de Mete gelirse bize kızar, değil mi Aslı? Evet arkadaşlar, video buraya kadar.
Tamam, yapalım bunu.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.